Merhaba, ben Yunus Doğru. Ünye Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde rehber öğretmen olarak görev yapmaktayım. İzleyeceğiniz bu videoda sizlere 8 sınıfta öğrenim gören öğrencilerin bazı ortaöğretim programlarını yerleştirmeleri amacıyla uygulanan merkezi sınavla ilgili önemli bilgiler paylaşacağım. Sizlerle paylaşacağım içeriğin bakanlığımızın merkezi sınav başvuru ve uygulama kılavuzu esas alınarak hazırlandığını ifade etmek isterim. Bu videoda sizlere sınava ilişkin genel açıklamaları, sınav başvuru işlemlerini, sınav başvurusunun geçersiz sayılacağı durumları, sınav giriş belgesi, sınavın kapsamı, sınavın uygulanması ve sınav sonuçlarının bildirilmesi konularını aktaracağım. Bakanlıkça yapılacak merkezi sınavın başvuruları 8. sınıfta öğrenim gören öğrenciler için bakanlık tarafından yapılacaktır. 28 Mayıs tarihinde öğrencilerimizin sınav giriş belgeleri düzenlenecek olup merkezi sınavın 7 Haziran'da yapılması planlanmaktadır. Sınav sonuçları ise 1 Temmuz'da açıklanacaktır. Merkezi sınavla öğrenci alacak okullara baktığımızda fen liseleri, sosyal bilimler liseleri, mesleki ve teknik Anadolu liselerin Anadolu Teknik programları, özel program ve proje uygulayan ortaöğretim kurumlarını görmekteyiz. 7 Haziran'da yapılacak olan merkezi sınav iki oturum şeklinde uygulanacaktır. Birinci oturum saat 9.30'da, ikinci oturum ise 11.30'da gerçekleştirilecektir. Merkezi sınav tüm il merkezleri ve gerekli görülen ilçe merkezlerinde yapılacaktır. Ünye ilçemizin de sınav merkezleri arasında olduğunu ifade edelim. Sınav 2019-2020 öğretim yılında 8. sınıfın birinci döneminde uygulanan öğretim programları esas alınarak yapılacaktır. Sınav iki oturum halinde uygulanacak olup çoktan seçmeli 90 soru sorulacak ve aynı gün yapılacaktır. 2019-2020 öğretim yılında resmi, özel ve İmam Hatip ortaokullarının 8. sınıfında öğrenim gören tüm öğrencilerin merkezi sınav başvurusu bakanlık tarafından yapılacaktır. Öğrencilerin sınava katılma zorunluluğu bulunmayacaktır. Öğrenciler 6 Nisan 2020 tarihinden itibaren merkezi sınav başvurularına dair bilgilerini e-okul veli bilgilendirme sistemi üzerinden görebileceklerdir. Elektronik ortamdaki öğrenci bilgilerinde eksiklik, çelişki veya hata varsa, yurt dışından başvuru yapan öğrencilerin belgelerinde eksiklik varsa, öğrencilerin merkezi sınav başvuruları geçersiz sayılacaktır.
Fotoğraflı sınav giriş belgesi 28 Mayıs 2020 tarihinden itibaren elektronik ortamda okul müdürlükleri tarafından alınacak, mühürlenerek onaylandıktan sonra öğrenciye teslim edilecektir. Merkezi sınav başvurusu yapan ve yurt dışında e-okul sistemine kayıtlı olmayan öğrenciler sınav giriş belgelerini 28 Mayıs 2020 tarihinden itibaren bulundukları ülkenin Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik, Başkonsolosluk veya konsolosluklarından alacak ve onaylatacaklardır. Fotoğraflı sınav giriş belgesini kaybeden öğrenciler belgenin yenisini öğrenim gördüğü okul müdürlüklerinden alabileceklerdir. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin sınav giriş belgesinde kimlik bilgilerinin yanında sınavda alacağı sınav tedbir hizmeti yer alacaktır. Merkezi sınavın kapsamını 2019-2020 eğitim öğretim yılı birinci dönem sonu itibariyle öğretimi tamamlanan konu ve kazanımlara göre okuduğunu anlama, yorumlama, sonuç çıkarma, problem çözme, analiz yapma, eleştirel düşünme, bilimsel süreç ve benzeri becerileri oluşturmaktadır. 7 Haziran'da yapılacak merkezi sınavın birinci oturumunda sözel alan dersleri yer almaktadır. Türkçe dersinden 20, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinden 10, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinden 10 ve Yabancı Dil dersinden 10 olmak üzere sözel alan için toplam 50 soru bulunmaktadır. Sözel alanda öğrencilere verilen süre 75 dakikadır. Merkezi sınavın ikinci oturumunda sayısal alan dersleri yer almaktadır. Matematik dersinden 20, fen bilimleri dersinden de 20 olmak üzere toplam 40 soru sorulacaktır. Öğrencilere sayısal alan için verilen süre 80 dakikadır. Ek süre verilen özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerde yabancı dil alt testinden muaf olanların birinci oturumdaki toplam süresi 80 dakika, din kültürü ve ahlak bilgisi alt testinden muaf olanların birinci oturumdaki toplam süresi 80 dakika, yabancı dil ve din kültürü ve ahlak bilgisi alt testlerinden muaf olanların birinci oturumdaki toplam süresi 65 dakika olarak uygulanacaktır. Din kültürü ve ahlak bilgisi alt testinden muaf olan öğrencilerin birinci oturumdaki toplam süresi 60 dakika olarak uygulanacaktır. Öğrencilerin sınav günü yaşanılabilecek aksiliklere karşı en geç saat 9'da fotoğraflı, onaylı sınav giriş belgelerinde belirtilen binada hazır bulunmaları önemlidir.
Öğrenciler sınava gelirken yanlarında fotoğraflı onaylı sınav giriş belgesi, geçerli kimlik belgesi, en az 2 adet koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi bulundurmaları gerekmektedir. Öğrenciler nüfus müdürlükleri tarafından verilen fotoğraflı, imzalı, mühürlü, barkodlu, karekodlu, geçici kimlik belgesi, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı talep belgesi ile sınava alınabileceklerdir. 15 yaşından itibaren nüfus cüzdanlarında ya da Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartlarında fotoğraf bulundurma zorunluluğu olduğunu hatırlatalım. Geçerli kimlik belgesi ve fotoğraflı onaylı sınav giriş belgesi yanında olmayan öğrenciler sınava alınmayacaklardır. Merkezi sınav sonuçları 1 Temmuz 2020 tarihinde bakanlığımızın internet adresinde ilan edilecektir. Öğrencilere sınav sonuç belgesi posta yoluyla gönderilmeyecektir. Ekranda yer alan tabloda merkezi sınavla öğrenci alan ortaöğretim programlarının Ünye ilçesi için dağılımları bulunmaktadır. Tabloya baktığımızda Ünye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin 150 kontenjana sahip olduğunu, erkek pansiyonunun bulunduğunu ve sadece merkezi yerleştirme ile öğrenci aldığını görüyoruz. Anadolu Teknik Program uygulayan Mehmet Necati Vidinli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin merkezi ve yerel yerleştirme ile öğrenci aldığını, erkek pansiyonunun bulunduğunu, 34 kontenjanının merkezi sınavla yerleşecek öğrenciler için ayrıldığı anlaşılmaktadır. Fen ve Sosyal Bilimler Programı uygulayan ve merkezi sınavla sadece erkek öğrenci alan Yusuf Bahri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin 136 kontenjanının olduğunu görüyoruz. Merkezi yerleştirme ile öğrenci alan Ünye Mehmet Refik Güven Fen Lisesi'nin 170 kontenjanı olup erkek öğrenciler için pansiyon imkanı bulunmaktadır. Merkezi sınav ile ilgili detaylı bilgilere bakanlığımızın internet sitesinde yer alan başvuru ve uygulama kılavuzundan ulaşabilirsiniz. Sınava girecek öğrencilere şimdiden başarılar ve kolaylıklar dileriz. Dinlediğiniz için teşekkürler.